Yaptığını duyurmuştuk. yedinci Uluslararası Turkce Olimpiyatı'nın ödül törenini on binler salonda, milyonlarsa ekranları başında izledi. Kimi zaman gözyaşlarıyla, kimi zaman tebessümle ama her zaman iftiharla izlediğimiz törenin ayrıntıları için Ankara'ya dönelim. Arkadaşımız Uğur Telli bu muhteşem atmosferin yaşandığı spor salonunda canlı yayında. Uğur Bey, bugün yaşadıklarımızı birkaç kelimeyle anlatmak gerçekten çok zor ama törene ilişkin detayları sizden dinleyelim.
Görüyorsunuz yaklaşık yedi yüz kişi bize tam on beş gün boyunca Turkce bayramı yaşattılar. İşte onlardan bir kısmı şu an arkamda görüyorsunuz Portekiz, Arjantin, Almanya. Onlardan bir kısmı sadece burada ama onlar yaklaşık iki haftadır bize Turkce bayramı yaşatıyorlar. İşte o Turkce aşıkları bir kez daha bugün veda gününde bizleri coşturdular ve kendilerini tüm Türkiye'ye hayran bıraktılar. Aslında bugün veda günüydü ama tam anlamıyla şölene dönüştü. Zira bizler onlardan on beş gündür birlikteydik ve onlardan ayrılacaktık. Onları belki de bir sene boyunca görmeyecektik ama bu hüzün bugün coşkuya yöneldi. Görüyorsunuz herkesi kendinden geçirdiler. Şarkılar söylediler, türküler söylediler ve bir not, onlar sanki bizlerden biriymiş gibi bunları söylediler. Özellikle oynadıkları oyun havaları, kol bastılar, herkesi kendinden geçirdi. Başbakan Erdoğan, Bülent Arınç e, kendilerini gülmekten tutamadılar ama zaman zaman da hüzünlendirdiler ki öylesine duygusal şeyler yaptılar ki, türküler okudular ki, ağıtlar yaptılar ki zaman zaman pek çok kişinin gözlerinden yaşlar da aktı. İşte onlardan bir tanesi hem yurt içinde hem de yurt dışında ışık okullarının açılmasının baş mimarlarından Hacı Kemal Erimez'e verilen Vefa Ödülü'nde salonda pek çok kişi duygulandı. Örneğin e, Bülent Arınç gözyaşlarına hakim olamadı. Bu da tabii Tacik öğrencilerin, Tacikistan'a gitmişti Hacı Kemal Erimez abimiz. Ee, özellikle Tacik öğrencilerin yaptığı e, o gösteriler, o şarkılar herkesi duygulandırdı. Onun dışına baktığımızda sevgili tabii ki Türkçeyi e, bu öğrencilere öğreten öğretmenleri de burada anmak, anmadan edemeyiz. Onlar da gerçekten ne kadar güzel işler yapmışlar. Onu bir kez daha gördük. Onları zaten kürsüye çıkan herkes bir kez daha hatırladı. Başbakan Erdoğan, Bülent Arınç, diğer konuşmacılar Mehmet Sağlam, hepsi Turkce öğretmenlerinin Turkce sevdalıları bir kez daha vurguladılar. Onlar ne kadar iş yapmışlar onu da anlattılar. Ve son bir not, artık coşkuyu görüyorsunuz doruk noktaya ulaşmış durumda. Bu arkadaşlarımız buradan ayrılacaklar ama görüyorsunuz onların hepsi yeni arkadaşlıklar kurdular. Ülkemizden yeni dostluklarla ayrılıyorlar ve bir sene sonra yeniden inşallah onları, onların yeni arkadaşlarını burada görmek istiyoruz. İşte görüyorsunuz hepsi Arjantinli, İspanyolu, Almanı yeni dostluklar kurarak ülkemizden ayrılıyorlar. Özetle yedinci Turkce Olimpiyatları gerçekten Turkce şölene döndü. Hepimiz gururluyuz, hepimiz duygulandık. İyi ki onlar var, iyi ki ülkemize gelmişler, iyi ki bu organizasyonu yapmışlar diyoruz.
Danimarka, Endonezya.
Güney Kore, Gana, Gine.
yüz on beş ülkeden gelen yaklaşık yedi yüz öğrenci kendi dilini şimdilik bir kenara bıraktı ve Türkçenin en iyisi olmak için yarıştı. on bin öğrencinin arasından seçilerek gelen öğrenciler günlerdir gönlümüzün en müstesna yerinde taht kurdu.
Çökertmeden çıktım da halim, aman başım selamet.
Aylardır uğraşıp didindiler ve çalışmalarının meyvelerini bugün aldılar. Tam on üç dalda düzenlenen yarışmanın en iyileri düzenlenen muhteşem bir final töreniyle ödüllerini aldılar.
Benim ülkemde şimdilerde burcu burcu bir çiçek açıyor.
Biz ona çiçeklerin en güzeli ve
en sevgilisi diyoruz.
Aski Spor Salonu bu tarihi törene günler öncesinden hazırlandı. Türkçenin bülbüllerini görmek, güzel lisanlarını dinlemek isteyen binlerce insan da saatler öncesinden salonu doldurdu. Salonda yer bulamayan binlerce insansa dışarıda kurulan dev ekranlarda programı takip etti. İki siyahi çocuğun tamamını ezbere okuduğu İstiklal Marşı ile başladı program. Ardından İstiklal Marşı hep birlikte okundu. Bu dakikadan itibaren salondaki herkes sustu ve onlar konuşmaya başladı. Mozambik'ten gelen Bangiania, Sivas'ın yollarına türküsüyle kulağımızın pasını sildi.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Haydi Türkiye, elleri görmek istiyorum.
Komşu ülke Irak'tan gelen İpek Nevzat Agi, Peygamber Efendimiz'e seslenip "Ben seni görmeden sevdim" diyerek gönlümüzü titretti.
Gözlerini gözlerime değdir, ellerini ellerime efendim.
Nijerya'dan gelip Herodot Cevdet tiplemesini canlandıran öğrenciler Sarıkamış faciasını anlatırken tarihi hüznümüzü hatırladık.
Mehmetçik kalbi üzerinde yürüyor. Karnını sıcak çorbayla değil, kalbini vatan aşkıyla doldurup da yürüyor.
Bir yandan okunan şiirleri, şarkıları dinledik duyduklarımıza inanamadan, diğer yandan hayretler içinde sahne performanslarını izledik Türkçe çiçeklerinin.
Seyreyle güzel kudreti Mevla, neler eyler canan canan.
Başbakan Erdoğan ve Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın yanı sıra çok sayıda bakan, milletvekili ve bürokrat da muhteşem töreni izledi. Yurt dışındaki okullarla bu olimpiyatların temelini atanlarsa unutulmadı. Vefa ödülü Hacı Atay'a, Hacı Kemal Erimez'e verildi.
Manisa'da avukatlık yapıyorken Muhterem Hoca Efendi önce Edremit'te görevliydi. Sonra yetmiş beş yetmiş altıda Manisa'ya tayin oldu.
Biz de iki yıl görev yaptıktan sonra da İzmir'e tayin oldular. O süre içerisinde Hacı Kemal abi muhterem Hoca Efendi'nin yanından hiç ayrılmaz, hizmetinde bulunurdu. Çok büyük hizmetler yaptı. Biz onların şahidiyiz. Allah rahmet etsin. Allah bu güzel evlatlarına aynı hizmette daha büyük bir azimle ve gayretle çalışma imkanı nasip etsin.
Muhteşem final töreninde öğrenciler hak ettikleri ödülleri bir bir aldılar. Ama onların hepsi gönlümüzün birincisi olarak adlarını Uluslararası Turkce Olimpiyatlarına yazdırdılar.